Arkadaşlar merhaba. Umarım her şey yolundadır. Yeni bir güne bakış videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sabah çok güzel bir trade aldık. Bunu yayınladım. Ondan sonra ofise gitmem gerekiyordu. Bir de güzel size roadtrip videosu çektim yolda. Yükleniyor arkadaşlar. Onun haricinde trade almadım. Biliyorsunuz yani telefondan trade almayı sevmiyorum. Zaten döndüğümde session kapanmıştı. Yani bitmek üzereydi. O yüzden çok zorlamak istemedim. Bize bugünkü aldığımız güzel trade yeterli arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız hem bearish yönde hem bullish yönde trade alan arkadaşlarımız varmış. Yorumlardan görüyorum. Güzel bir gündü. Gördüğünüz gibi 1-2 gün ters gitmiş olsa bile yine 3. gün istediğimizi aldık arkadaşlar. O yüzden hiçbir zaman negatif bir duruma kapılmıyoruz. Mutlaka bir olmadı, iki olmadı, üçüncü olur, dördüncü olur arkadaşlar. Bu yönden yani kafaya takmayın. Her zaman bize sağlıklı bir kafa lazım arkadaşlar. Her zaman pozitif bir düşünce lazım. Onu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar temiz bir grafikle karşı karşıyayız. Hiç çizim falan yok. Burada size göstereceğim bir iki şey var. Şimdi videoyu göstereceğim. Sabahki aldığımız trade'i göstereceğim. Ondan önce isterseniz bakın şuradan indikatörlerden ICT Kill Zones'u seçtiğimizde bakın. Şimdi ben sabah kalktığımda işte 7-8 civarı diye düşünüyoruz. Evet, 8.30'da bir orta ölçekli haberimiz vardı. Şimdi bu orta ölçekli haberle Asya high'ını bakın, Asya'nın high'ına bakın arkadaşlar. Şunu çiziyorum, zaten videoda da belirtiyorum. Bakın burası, şuradan şöyle iki tane çizgi çizeceğim. Belirtmeden sadece bakın. Çünkü indikatörü kaldıracağım o yüzden. Bir Asya high'ı, bir de dünkü New York'un PM high'ı. Orada ikisinde likidite var. Bunları çizdikten sonra arkadaşlar indikatörü kaldıracağım. Bakın high'larımız belli. Şimdi isterseniz videoya bir geçelim bakın. Videoya geçelim. Videoyu bir oynatalım. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın likidite aldık. Bizim bu çizdiğimiz neydi? 1 dakikalık candle, 8.30'daki 1 dakikalık candle'ın high'ından low'una biz bir Fibonacci çekiyorduk. Burada yanlış görebilirsiniz. Çünkü 5 dakika 15 dakikalığa geçiyorum likiditeyi almak için. O az önceki gösterdiğim bak Asya high burası. Bu likidite de dünkü New York PM high.
Bunların ikisini grafikte çizdim. Az sonra üzerinden gideceğiz. İsterseniz oynatalım. Yakınlaşalım. Bakın gördüğünüz şu Asyalı high. Şu likidite de dünkü New York PM high arkadaşlar. Ben ne diyorum? Boomerang uygulayacağız. Bakın high'dan low'a 8.5 candle'ında orta ölçekli bir haber. Yani haberin ne olduğunu bilmiyorum. Sadece orta ölçekli olduğunu biliyorum. Fark etmez. Haberden ne geldiği de önemli değil arkadaşlar. Bize ilk reaksiyon lazım. İlk reaksiyonumuz ne yönde? Yukarı yönde. Peki biz ne yapacağız? Aşağı yönlü bir bearish bir hareket alacağız. Neyi bekliyoruz arkadaşlar? Öncelikle 1.25, 1.50 seviyeleri ama daha önemlisi orada oralara yakın likidite var mı? Eğer bu likidite biraz daha üst olsaydı gözü kapalı burada girmeyip o likiditeyi bekleyecekti. Bakın arkadaşlar, bakın sabrın ve planın, programın ne kadar önemli olduğunu göstereceğim size. Bakın. Likiditeyi almasını bekliyorum. Geldi. Bakın geldi, almadı. SMT oluştu. Bakın SMT oluştu diye burada giriş yapsam arkadaşlar, giriş yapsam az sonra ne olacağını göreceksiniz. Likiditeyi almadı. Bakın önemli olan likidite arkadaşlar. Önemli olan likidite. Bakın burada fair value gap'imiz var. Ben bakıyorum orta noktası ne kadar uzaklıkta diye, bakın fair value gap'e respect yok. Gördüğünüz gibi fair value gap'e respect yok. Bir altında hemen burada bir order block var. Ona da bakıyoruz. Onun da bak burada body'lere dikkat edin yazmışım. Onu da geçiyor. Bakın iki tane PDRA kırılıyor. Üçüncüye bakıyoruz. Orada bir bullish order block var. Bakın bullish order block'ı çiziyoruz. Peki buradaki body'leri nasıl respect ediyor? Bakın wick'ler ve body'lerin respect'ini görüyoruz. Ben bunu gördükten sonra bak hikaye anlatıyor body'ler. Yukarı doğru gideceğini anladım. O likiditeye gideceğini anladım arkadaşlar. Bakın burada FVG'yi hızlıca power through diyor ICT. Hızlıca güç kullanarak geçiyor. Bu bize bullish bir hareket olduğunu gösterir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Eğer FVG'ye power through, through içinden güçle beraber geçiyor demek arkadaşlar. Bakın burada FVG'mize hala respect var. Gördüğünüz gibi hala giriş yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın hala giriş yapmıyoruz. Sabrediyoruz. Likiditeyi almasını bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın likiditeyi aldı, hemen giriş yaptım gördüğünüz gibi. Likiditeyi aldıktan sonra giriş yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar girişimiz çok güzel bir yerde. Hatta biraz daha pop yapacak. O zaman bir tane daha ekleyeceğiz. Çünkü güveniyoruz modelimize. Biraz daha pop yapacak. Bakın pop yaptıktan sonra bir tane daha ekleyeceğim. Bir tane daha ekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Evet.
Ekledik. İkinciyi de ekledik. Bir adet daha kontrol ekleyelim demişim. Bu arada biz dolara bakıyoruz arkadaşlar. Neydi? Dolar ile Nasdaq ters orantılıydı. Bakın dolar bounce yapmış buradaki FVG veya işte bir türlü gap var, burada yazmamışım. Dolarla Nasdaq beraber yükseliyor. Burada bir divergence var arkadaşlar. Burada bir divergence var. Bunu unutmayalım. Likiditemizi de aldık. Zaten ikinci kontratı eklememizdeki en büyük nedenlerden bir tanesi de bu. Çünkü bize bir hikaye anlatıyor. Onu da yaptıktan sonra arkadaşlar burada artık bizim hedefe gitmemizi bekliyoruz. Bu arada session açılışımız da yaklaşıyor. 9.30 session açılışımız var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi volume imbalance'larımızı bakın. Burada volume imbalance'a olan respect'i görüyorsunuz. Yani bunları tek tek çiziyoruz ki eğer ki bu giriş yaptıktan sonra bu gördüğünüz volume imbalance'lar, order block, bunların hepsi PDRA. Bunları kırıp da yukarı doğru devam ederse çıkış yapacağız. Bunlar çok önemli. Bakın şimdi az sonra session açılışı olacak. Session açılışından sonra arkadaşlar bazı arkadaşlar demiş ki hocam, yani saatini sormadım ama galiba Enes arkadaşımız da hocam FVG'nin üstüne stop koymuştum. Orada çıkarttı beni dedi. Bakın arkadaşlar eğer ki böyle durumlarda şimdi size ufak ufak ICT'nin az önce bir videosunu seyrettim. Orada çok güzel söylemiş. Arkadaşlar eğer sizin girişiniz buraysa bir kere stop bir kere yukarıda bir yerde bekleyecek. Ne zaman? Ne zaman bu stop oynatabilirsiniz aşağı doğru? Ne zaman ki bura kırılırsa artık, yani buradaki bir market kırılması veya burada bir kırılma olursa artık oraya dönmeyeceğini bildiğiniz için yaklaştırabilirsiniz stoplarınızı. Bunun gibi yerlerde FVG'nin volume imbalance'ın yakın üzerine koymak arkadaşlar çok riskli. Bakın bura olmayabilir. Daha session açılmadı. Biraz daha bakacağız. Galiba onun söylediği session açıldığındaki o bir tane yukarı doğru inanılmaz bir yükseliş var. O da arkadaşlar 9-9.45 arası biliyorsunuz yani bakın görüyor musunuz şunu? Şimdi ben mesela bu kadar 3 tane kontrat bu kadar aşağı geldikten sonra az il aşağı bunu stop'ı ben buraya bir yere koysam, bakın bu order block'ın üzerine koysam veya buranın üzerine koysam patladık direkt. Ben order block, ben şu anda stop benim kafamda. Stop'ı koymadım ama benim kafamdaki stop burada arkadaşlar, buranın üstünde. Benim tahminim Enes'in söylediği burada bir yerde bir FVG'nin üzerine belki buraya koymuştur. Arkadaşlar 9.30 9.45 arası trade girişi neden yapmıyoruz? Çok volatile. Bu tür hareketler olabilir. Dikkat ederseniz kıpırdatmıyorum bile kendimi yani.
Session açılışıyla hızlıca alacaktır demişim. Bakın nasıl bir büyük candle'lar, nasıl bir volatility var. Arkadaşlar bakın. Şimdi dedik ki burası boomerang. Boomerang'ımızda ne yapıyorduk? İşte tersi yönünde bir şu civarlardan giriş yapıyorduk. Tamam, burada başka ne var? Arkadaşlar buradaki konsolidasyonu görüyor musunuz? Burada ufak da olsa bir konsolidasyon var. Bu bize ne anlatıyor? Bu bize arkadaşlar MMXM sell modelini anlatıyor. Şimdi arkadaşlarım bazıları hocam burada bir MMXM sell modeli var mı sizce diyor ama söylediği yer birkaç gün aşağıda. Yani çok çok uzak hedef yani. Anladınız mı? Yani hedefler kısa, orta ve uzun vadeli olmalı arkadaşlar. Özellikle o kadar uzun vadedeki bir konsolidasyona biz MMXM sell modeli veya buy modeli diye karar vermemiz için çok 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 erken. Aklımızın bir köşesinde olabilir ama o kadar uzak ki gereksiz yani. Bakın işte budur kısa vadedeki MMXM sell modeldir arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Bakın MMXM sell, first stage accumulation, second stage accumulation, reversal'ımız var. Bakın burada bir reversal var. Gördüğünüz market kırılması. Daha doğrusu burada da market kırılıyor. Bakın buradaki market kırılmasından sonra burada bir first stage var. Gördüğünüz gibi burası bakın first stage distribution. First stage distribution'dan sonra ne oluyordu? Bir tane manipülasyon oluyordu arkadaşlar. İşte manipülasyonumuz da bu. O da session açılışına denk geldi. Bu çok hızlı oluşan bir MMXM modeli. Bazı MMXM modelleri 1, 2, 3 gün sürer. Hatta bazı insanların MMXM modeline bir sonraki gün modeli dediği de var olmuştur. Yani ismi olarak onu söyler. Çünkü MMXM modeli bu şekilde hızlı bir oluşum da olabilir. 1, 2, 3 günlük hatta haftalığa bile yayılabilir. Bu hemen bir gün içerisinde hatta 1-2 saat içerisinde oluşmuş hızlı bir tane MMXM modeli arkadaşlar. Konsolidasyon, akümülasyon, reversal, first stage, second stage'in hızına bakın arkadaşlar. Şurası manipülasyon. Second stage'in hızına bakın arkadaşlar. Bakın burada second stage başladıktan sonraki şu hıza dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın biri 3 tane almıştık. Piramit entry yaptık. Birini burada, bir adet burada ekledik. Bir de burada ekledik. Onun ikisini ben bakın ikisini burada çıkıyorum. Neden? İkisini çıkıp 1200 doları cebime koyuyorum arkadaşlar. 1200 dolarım cepte. Ve kafamdaki stop'ı da artık ben buradan kafamdaki stop buralara indi. Yani ben burada kafadan bir 1500-1600'ü garantiledim arkadaşlar.
Artık bundan sonra o tek kalanını da runner yapıyoruz. Buraya koyuyoruz. Hatta buraya koymayıp aşağıda koyabilirdim. Stop'ı yaklaştırabilirdim. Ama bakın konsolidasyonun hemen altına koyuyoruz arkadaşlar. Ve ne kadar hızlı bir şekilde alıyor bakın arkadaşlar. MMXM sell modelinin second stage'inin ne kadar hızlı, ani olduğunu görüyorsunuz. Hıza dikkat edin arkadaşlar. Mükemmel. Yani ICT'nin en sevdiği trade girişi burası arkadaşlar. Trade girişi burası. Neden sevdiğini anlıyorsunuzdur zaten. Yani şu trade'de o kadar güzel öğrenecek şeyler var ki. Birincisi bakın, birincisi en önemlisi. Asya high'ımız var. New York PM Session high'ımız var. Gördüğünüz gibi likiditelerimiz, önemli likiditelerimiz bunlar. Zaten biz bu high'ı, Asya high'ı bir dakikalıkta aldık ama biz New York PM likiditesi var burada. Eğer bakın tekrar söylüyorum, bu likidite 1.5'un üzerinde olsaydı gözü kapalı bu ikisi arasında girmeyecektik. O likiditeyi bekleyecektik. Bu likidite aldık. Hatta biraz daha pop yaptı. Orada da ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir trade. Bakın az önce belirlemiştim. New York PM High, Asya High. Zaten London High ve Low alıyoruz. Bize önemli olan, yani sabahleyinki önemli olan olay o. Tekrar bakın şurada geldik. Saat kaç arkadaşlar? 8.30. Tekrardan size grafik üzerinde göstereyim. Ne yapıyoruz? Fibonacci'mizi çekiyoruz. Buradan boomerang seçiyorum. Bakın boomerang değerlerimiz bunlar. Ekranı dondurup alabilirsiniz. Hedeflerimizi belirledik. Yani şeylerimizi, Fibonacci değerlerimizi belirledik arkadaşlar. Şöyle bakalım tekrardan. Yaklaştıralım. Bakın. New York PM High. Likiditesi. High burası. Bekledik arkadaşlar. Bakın 1.25'e yaklaştı veya 1.25'e değdi diye almadık. Bakın hedefe ulaşamıyorduk gördüğünüz gibi. Likiditeyi bekledik. Likiditeyi aldık. Hatta ve hatta trade'imize güvendiğimiz için bir tane daha ekledik. Ve bu dedik MMXM sell modeli dedik. Bu bir manipülasyon dedik. Bir tane daha ekledik. Ve hızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve nereye gelmiş bakın bir başka şey göstermeyi unuttum size. Neydi boomerangımızda? İlk hedef mean threshold, ana hedef bir standard deviation. Bakın nereden dönüyor. Boomerangımızın ana hedefinde ulaştığını gördük. Aslında oraya kadar da tutabilirmişiz. Ama biz ne yaptık? MMXM sell modelinin Hedef olarak gösterdik burada. Arkadaşlar, görüyorsunuz, çok güzel bir trade. Daha sonra bakın bullish trade'e beraber bir bakalım. Ben almadım. Bullish almadım ama burada neye bakacağız? Bakın arkadaşlar. Öncelikle şuradan neye bakabiliriz? Bakın nasıl burada ben aldıktan sonra bıraktım. Bir bakalım bakayım ES'te. ES'te ne olmuş? ES'te bir bize SMT vermiş mi? Galiba bir arkadaşımız hocam SMT verdi dedi ama gene de bir bakalım. Şimdi şöyle yana doğru gelelim. 9. Burası 9.49. 9.40. Doğru yere bakıyoruz değil mi ya? 8 Wednesday, yanlış yere bakıyoruz. Buraya bakacağız. Bakın arkadaşlar. Şurayı bekliyorum ben. Bakın burayı. 9.48, hatta bunu da bize gösterecek. Bakın burası 9.48. Gördüğünüz gibi bakın burası ne? Çok büyük bir divergence var. Çok büyük. Bakın burada, bakın buradaki divergence'ı göstereyim ben size. Bir arkadaşlar güzel yakalamış. Bakın buradan buraya. Gördüğünüz gibi bu likidite alınmış. Burada bir SMT var. Çok da güzel bir bullish aslında trade alınabilirmiş. Bakın bakıyoruz tekrardan. Gördüğünüz gibi buradan işte buraya. Şöyle yaptığımız zaman bakın burada bir SMT var. SMT çizdiğiniz zaman bakın tekrardan gösteriyorum. SMT var. Nasdaq'in likiditesi alınmış. ES'in alınmamış arkadaşlar. Bir standard deviation çok güzel, çok güzel bir trade girişi olabilirmiş. Yani bu SMT'yi görür görmez, bir standard deviation'ı görür görmez girilebilirdi veya bakın veya burada bir market kırılması var. Bakın low, high, lower low, kırıldığı yer burası bakın. MSS burada. Tam burası MSS arkadaşlar, 2022 modeliyle giriş yapılabilirdi. MSS yazalım. Bakın burada market structure shift var. Burada market structure shift oluştuktan sonra tekrardan buradaki volume imbalance'a bir dönüş var gördüğünüz gibi. İster burada acele edip girersiniz, isterseniz bekleyip bakın bekleyip tekrardan aynı seviyelere tekrardan dönüş yapıyor. Burada orası var. Burada bir bullish breaker var. Bakın bu bullish breaker'a bullish breaker var. Yani MSS oluşurken zaten 2022 modelinde oluşan kırılmayla Unicorn modeli aynı. Eğer likiditeye denk geliyorsa hem 2022 hem 20, 2022 hem Unicorn modeli aynı anda olabiliyor. Bakın burada bir Unicorn modeli var. Gördüğünüz gibi oluşan bir breaker. Buna biz breaker diyoruz. Bullish breaker.
Bullish breaker arkadaşlar. Bullish breaker'a tekrardan bir geri dönüş var. Geri dönüp burada tekrardan bakın volume imbalance'dan girebilirdiniz. Burada oluşan volume imbalance, FVG hangisi olursa olsun burada bir unicorn modelimiz, burada bir turtle soup'umuz var biliyorsunuz SMT ve reversal. 2022 Turtle Soup, Unicorn çok güzel 3 modelin birleşimi, bir de 2000 şeyden boomerang modelimizden bir standart deviation'a geldiğini gördük arkadaşlar. Ve bugün doları da kullandık. Dolardaki hareketi de kullandık. Trade girişi yaparken buradaki bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel bir bullish 3 modelin birleştiği bir bullish trade de alınabilirmiş. SMT, Turtle Soup 2022 Unicorn modeli. Bakın giriş tekrar döndüğünde breaker'a çok güzel. Hedef de bu likidite arkadaşlar. Hedefimiz de bu likidite. Bakıyoruz ne kadar güzel bir trade, ne kadar verecekmiş bize. Burada giriş yapsak bize tam olarak arkadaşlar 75 puan veriyormuş. Çok güzel. 1500 bir kontratta alınabilirmiş. Bu trade'i gördükten sonra bakın arkadaşlar saat kaç? Saat 11.30 öğlen geldikten sonra gördüğünüz gibi bir konsolidasyonumuz var. Her zamanki gibi 11, 12.30, 11.30, 12 yani 1 saat 11.30 1 arası 1.30'a kadar hatta ya 1-1.5 saat o lunch döneminde oynamamak lazım. Gördüğünüz gibi yan yan gidiyor arkadaşlar. Başka bir şey yok yani. Sadece burada işte 2'de yani bullish şey burada gördüğünüz gibi bir silver bullet saatlerinde şu likiditeler gördüğünüz bakın bu likiditeler çok güzel likiditeler. Equal highs. Equal highs bunlara ICT çok bunları çok sever o. Şu likiditeler alınabilirdi. Kullanacağımız zaman dilimleri de gördüğünüz gibi arkadaşlar saat 2 saat 2 ile bakın şurada geliyoruz 2 ile 3 arası. Silver Bullet. Buyurun. Silver Bullet saatleri. Burada arkadaşlar güzel bir Silver Bullet saatiyle giriş yapılabilirdi. Bunları da yapabilirdik. Gördüğünüz gibi güzel trade'ler olmuş. İsterseniz şurada bakın size bir şey daha göstereceğim. Kapatmadan <coughs> SPX Expected Move arkadaşlar. Ne demiştik Expected Move'da? Eğer ki buraya yakınsak buralarda dolanırız arkadaşlar. Bizim bu seviyelerin içerisinde kalma ihtimalimiz %68. Bakın gördüğünüz gibi tırmanıyoruz. 2 gün boyunca bir aşağı bir yukarı buralardayız gördüğünüz gibi. Bugün kendini dışarı atmış biraz ve arkadaşlar buradan uzaklaştıkça algoritmalar devreye girer. Uzaklaştıkça hızlanarak devam eder arkadaşlar. Yarın bakacağız bunu tekrar geri içeri atacak mı yoksa devam edecek mi onu göreceğiz.
Yani bugünlük söyleyebileceklerim bu kadar aslında. Buradan isterseniz bir futures'a bakalım. Futures'a bakalım. Gördüğünüz gibi yükseliş devam ediyor. Yükseliş devam ediyor. Bias'imiz bakın. Bias'imiz hala bearish olmasıyla birlikte bakın doların geri çekildiğini gördük. Bakın bu bir bullish indikatördür arkadaşlar. Doların geri çekilmesi ve ES'teki bu artış gördüğünüz gibi Nasdaq'e göre daha fazla. Az sonra bakacağımız, bakıp ne hangi nelerin ES'te daha fazla, yani tech'e göre daha büyük yükseliş var. Burada oil'a baktığımız zaman altının yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ters orantılı. Altınla dolar ters orantılı. Orada bir böyle bir durum var. Şeyde bir beat back var. Yani Bonds'taki bu sağlam bir yükseliş yani bu sağlam bir yükseliş. Bonds'a dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada tek dikkatimi çeken yani şuradaki doların yükselmesi, şey o doların düşmesi, altının yükselmesi, marketlerin doların tersine yükselmesi normal. Burada bir divergence görmüyorum ben. Burada tek gördüğüm bonds'ın sağlam yükselişi. Burada ben arkadaşlar bir şeye daha bakacağım. Market Watch'ta bakın gördüğünüz gibi Advanced Decline Line S&P 100'da 75-25 beraber hareket ettiğini görüyoruz. Ne zaman ki bu 90'ları 95'leri görür, o zaman diyoruz ki her şey correlated, birbiriyle ilişkili olarak devam ediyor yukarı doğru veya aşağı doğru. Correlated bir hareket var deriz. 75-25'te fena değil arkadaşlar. Ama bu S&P 100. İsterseniz şuradan heat map'e bakalım. Çok merak ettim. S&P 500'da gördüğünüz gibi her şey yeşil. Yani Nvidia'da bir %2'lik, bakın Nvidia ve AVGO, yani her şey yeşil arkadaşlar. Her şey yeşil. Bir Nasdaq'te bu Nasdaq'i biraz yavaşlatan şeyler, bakın gördüğünüz gibi Nvidia'nın çok büyük etkisi var arkadaşlar. Top 5'dir yani 2.2 trilyon market cap'i olan bir firmadan bahsediyoruz. Nasdaq'teki bu şey, Nvidia'daki bu %1.84'lük düşüş Nasdaq'in biraz daha S&P 500'a göre geriden gelmesinin en büyük nedenleri arkadaşlar. Bakın AVGO, MDO, bunların bu kadar kırmızı olması, Tesla'nın biraz kırmızı olması Nasdaq'i S&P'ye göre biraz geriden getirmiş. Ama görünen o ki şu an bullish bir sentiment var arkadaşlar. Beklediğimiz o New Week Opening Gap'e dönmedi. Hedefimiz oydu. Her ne kadar çok uğraşsa da 1-2 gündür bayağı ilk açılışlarda düşüp sonradan tekrardan bounce yapıyor. Bakalım arkadaşlar, şu an bullish sentiment var. Göreceğiz. Ben kafanıza soru işareti olarak kalabilecek tek şeyin bounce olması gerektiğini söyleyebilirim size arkadaşlar. Bu bounce çok büyük bir bounce arkadaşlar.
Bounce şeyde bonds'taki ama diğerleri hem doların düşüşü, marketlerin yükselişi, altının ters orantılı olması, her şey normal gözüküyor. Böyle baktığımızda bize şu an için bearish bir görünüş vermiyor ama göreceğiz, bakacağız. Yarın cuma hafiften bir pullback olur mu yoksa buradan devam eder mi bilmiyorum, ona bakacağız ama S&P 500 yani SPX expected move bize yarın hikayeyi o anlatacak arkadaşlar. Şu yani expected move'un top'ından eğer bakın bu çok önemlidir. Bakın bu bütün product'ların anası diye söylenir. Burada buna yatırılan para options markette inanılmaz seviyedir. Marketi yönlendiren, options marketi yönlendiren şeydir SPX arkadaşlar. Yani bu yaklaştıkça bu expected move'a algoritmaların devreye girdiğini göreceksiniz. Ne kadar uzaklaşırsa hızlanarak uzaklaşır. Aklınızda olsun. Tekrar kendini içeri atarsa o ayrı bir mesele ama uzaklaştığını görürseniz hızlanarak uzaklaştığını, buying into buying, selling into selling diye bir olay var arkadaşlar. Onu unutmayın. Aklınızda olsun. Bugünlük bu kadar. Çok uzatmayı düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Roadtrip videomuz da yükleniyor. Bunu da yüklemeye çalışacağım. 1-2 saate ulaşır. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.